Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars yani kaç tur oynayalım? Bayağı bir oynayacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle her şeyi toplayalım. İlk önce ne oynayalım? Savaş arenası mı oynayalım yoksa?
Dur bir. Arkadaşlar şunu şu tarafa alalım. Hemen şuradan karakterimizi değiştirelim bence. Ne yapsak, ne yapsak arkadaşlar. Bence bu yapalım. Tamam bu. Hemen oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada çok güçlüymüş dediğim gibi. Çok güçlü. Bakın arkadaşlar. Ben buyum. Hemen bakalım nasıl vuruyor. O iyi. Güzelmiş. Çok iyi vuruyor arkadaşlar. Yüzüm. Hemen şuradan arkadaşlar. Hemen geldim işte dost. Gözüm gülür be. Heh. Arkadaşlar bu arada şey yapmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öldüm ya. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Amacımız ne?
Amacımız insanları öldürüp bak bu oyunda amacımız bunları korumak.
Kasayı korumak ve karşı tarafın kasasını.
Yok etmek.
Evet dur şunu. Evet arkadaşlar. Oyunumuza şu karakter Mirza'nın sevdiği bir karakter aslında. Yani bence seviyor çünkü hep bununla oynuyor.
Evet.
Harbiden seviyor musun?
Evet. Sevdiğim karakter ama bazıları
Şöyle. Öleceksin mi, öleceksin mi?
öldüm.
Öldü. O Tina mı Nita mı? Ha, Nita'ya öldü Mirza. Ama olsun. Bu şeyin özelliği böyle bir baloncuk atıyor. Bomba gibi atıyor. Patlıyor baloncuk. Bir de ben şeye benzettim. Elementör diye bir film var. Oradaki su karakteri var ya, ona benzettim.
Sizce ben benzettim yani. Bir de bu baloncuklar birine böyle şey yapışıyor da. Şu an öleceksin Mirza, canın çok az kalmış, kaç. Bu arada bu kardeşimin hesabı olduğu için Sibel yazıyor. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Sibel Ada Oyun kanalı.
Evet.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hiranur Kurtdoğmuş diye. Size bir sürü video atıyoruz. Buradan da atıyoruz, oradan da atıyoruz. Lütfen bakın.
Ah.
Ah, Ender geldi. Ne oldu? <gasps> Ah, iki tane. Süper Ender. Dur. Hayır be.
Evet. Bu geldi.
Dur sesi.
Arkadaşlar bu arada şu tarafa bakalım hemen.
Şu tarafta şeyler böyle kupalarımız doluyor. Aa, Süper Ender savaşçı açılacakmış.
Evet.
Bekle. Daha kupa almadık çünkü kazanmadık. Bence karakter değiştir Mirza.
Bence bu.
Bu sefer ne oynayacaksın? Brawl Hockey oynayacağız. Ama bence karakterini değiştir.
Evet. Bence şu olsun ya.
Aşağıda da var.
Neydi?
Mortis de güzel. Mortis de iyi bence.
Şu.
Bu para mı? Griff. Griff böyle bir para şeyi gibi. Evet, oynuyoruz. Arkadaşlar biz fark ettik Brawl Stars çok çekmiyoruz ama Brawl Stars isteyenler de oluyor. Bu sefer daha çok böyle oyunlar oynayacağız ama yani sizin de katkınızın olmasını istiyoruz.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, like atıp abone olun bizim için çok önemli. Sizin için bu kadar mesela siz vlog
Kazandık be arkadaşlar.
oyunlar değil de yani kutu oyunları da çekebiliriz aslında. Kutu açılımı oyunları, onları da çekebiliriz.
Geldim işte dostum.
O yüzden bize yardımcı olmanızı isteriz.
Ya. Arkadaşlar bir bir olduk. O geldim işte dostum yüzüm gülüm.
Ah, Mirza gol attı.
2-0. Geldim işte dostum yüzüm.
Arkadaşlar biz Brawl Stars'ı eskiden çok oynuyorduk ama bu sıralar oynamamaya başladık. Eskiden mega kutu vardı ama kaldırmışlar.
Mega kutu açtık.
Maç bitti 3-1. Biz kazandık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Ben Galatasaraylıyım.
Ben Beşiktaşlıyım.
Mirza Beşiktaş, ben Galatasaraylıyım. Lütfen yorumlara yazın.
Ah.
Dokunun ve basılı tutun. Şeytan gibi bir şey geldi.
Ah.
Altın mı? Daha güzel bir şey gibi beklerdim.
Evet ben de.
Tekrar oynuyoruz.
Evet.
Yani bence güzel. Bu Brawl Hockey güzel çünkü top bayağı uzağa gidiyor, değil mi?
Evet.
Ben gidiyorum, sen konuş.
Arkadaşlar bu arada her yendiğimizde kupa sayımız artıyor. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar yendik be 1-0. Biz 1'iz onlar 0. Arkadaşlar heplerin kaç? 2-0. 3-0 olacağız. 3-0 olduk arkadaşlar. Biz kazandık. 3-0. Çok iyiyiz. Aa. Yine mi 100 para ya? Neyse. Hemen şu tarafa gidelim. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı okuyoruz. Bu karakter çok iyiymiş. İki turu da yendik. 1-0 yendik. Geldim işte dostum. Yüzüm gülür be. Yes be 2-0. Geldim işte dostum yüzüm gülür be. Yes be 3-0. Arkadaşlar üçüsünü de yendik biz. Çok güzel karakter. Aa, tamam. Aa, çok iyi. Bir tane kutu geldi. Yeter. Oha arkadaşlar bir sürü şey geldi. Bu tarafa bakalım. Aa. Şuna bakalım. Hemen bu turunu yapmış.
Aa.
Bu kim geldi ki?
Biri gelmiş. Biri davet etmiş bizi.
Evet.
Biz de kabul ettik. Bir şey yazıyor. Dur bir Mirza.
O
Benim kulübüme gel demek istiyor sanırım.
kulübüme dur. Benim kulübüme. Benim kulübüme. Neyse oyna. Niye oynamıyor?
Dur.
Çık.
Dur. Arkadaşlar biz sizin için video çekiyoruz yani onunla şu an takım olamayız. Şimdi biz oynayacağız. Ama sizinle oynarız. O bir yabancı yani. Sizinle oynarız tabii ki de.
Evet. Ama yabancı. Suriyeli olsa yabancı da sayılıyor. 3, 2, 1, 0.
Mirza ne diyor? Mirza uzak dur.
Yes be, 1-0 arkadaşlar. 1-0. Hemen ben sizi koruyayım. Yes be, 2-0. Ta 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 ta. 3-0 be, biz yendik.
Leon Pro.
Dördünü de biz yendik. Arkadaşlar. Aa, bu karakter olmasın.
Aa, şu Pam'le oynayalım mı? Pam.
Bu.
Şu Pam.
Bu.
Hayır.
Bu olsun. Bu.
Mirza Pam'le hiç oynamadık ama.
Tam pem. Hangisi ki pem?
Şu Pam.
Tamam.
Bence bu güzel bir savaşçı gibi gözüküyor. Yani umarım.
Kötüyse hep üçüsünde de kaybederse onu oynamayacağız. Pem. Pepem. Pepe. Pem pepe. Pem pepe. Arabada gaz pedal. Sen mi? He? Sen mi? He? Sen mi? Sen mi beni öldürdün? Arabada gaz pedal sotuyu açtım bana bir gaz. Öldüm ya. 1-0. Yes be. Arabada gaz pedal sotuyu açtım. Bir. Arabada gaz pedal. Oğlum sen kime karışıyorsun?
Sen kime karışıyorsun?
Mirza sen, ben hiç görmedim. Sen niye gol atmıyorsun? Yıldız oyuncu olmak istemiyor musun yoksa?
Yıldız oyuncu olmak istiyorum.
O zaman gol at. Aa, takım arkadaşını öldürüyorlar.
Arabada gaz pedal.
Arkadaşlar kötü oynayabilirim. Lütfen kötü yorum yapmayın. Çünkü çocuk yani.
Öldüm ya. Ama yine de 1-0. Oyun sen ya 1-1. Arabada gaz pedal sotuyor.
Hadi Mirza.
Gol be.
Gol.
Attım gol. Gol attım.
Gol.
Arabada gaz pedal satıyor. Arabada gaz pedal. Yes be, 3-1.
Mirza yine gol attı.
Kazandık be. Kazandık. Kazandık.
Aa. Kesin şey gelmiş. Dur be.
Ah.
Gelmemiş ki. Ha, gelmemiş.
Bu.
Dur bir. Aa bak burada iki tane şey var.
Bu. Heh.
Dur.
Yukarı.
Oo. Kenar. Hayır ya.
Ya. Olmadı arkadaşlar. Arabada gaz pedal suyu aldım bunu bir gaz.
Hayır, yanlışlıkla tuttum.
Çık. Çık. Karakterimizi değiştirdik. Bu kötü oynuyor. Bakın arkadaşlar. Bu mükemmel oynuyor. Mükemmel bu. Evet, 4 turu da biz yendik.
Tamam, bu turdan sonra başka bir oyun oynayak.
Evet. 4'ünü de biz yendik. Bununla. Bu karakterle. İzleyenler varsa. Arabada gaz pedal aldım.
Öldüm ya. Neyse. Arkadaşlar. Birisi hele. Yes be, 1-0. 1-0 öndeyiz. Arabada gaz pedal sotuyu aç. Arabada gaz pedal sotuyu. 2-0.
Oo. Ama sen hiç gol atmıyorsun.
Arabada gaz. Arabada gaz pedal. Yes be, 3-0.
Mirza da gol attı. Arkadaşlar ben niye Mirza'ya gol atmıyorsun dediğim her zaman gol atıyor. <laughs> Dur bir karakter geldi. Bak.
Ne geldi? Hı.
Hangisini seçeceğim? Bak Mirza bence düzgün bir tane seç. Bence bu.
Hı hı. Bu.
Bu da güzel. Bence bu da güzel. Çünkü ben buna bir sürü şey kazanmıştım. Kendi telefonumdayken.
O, bunlar daha gelecek.
Bununla mı oynayacağım?
Evet. Hatta bu değil.
Tam bari oyunu değiştir.
Bununla oynamayacağım ama.
Tam elmas kapmaca oynayalım.
Bu çok güzel. Dur nerede? Dur yukarıda.
Yukarıda.
Aşağı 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 aşağı. E yok.
Şu para mı?
Ha bu.
Bence Mirza bunu oynadık. Şu Mortis'le oynasana.
Bu. Mu? Hangi Mortis?
Şu Mortis işte.
Mortis tamam.
Tamam dur, elmas kapmaca.
Dur. Elmas değil, elmas değil.
Knockout mı?
Şu.
Duello.
A.
Evet, savaşçı seç. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bull.
Bu olsun.
Bence bak bir tanesi Bull olsun.
Bu.
Diğeri
Böyle olsun. Şu olsun. Bu olsun.
bu mu? Tamam.
Değil de bu olsun sana.
Dur şunu biraz yükseltelim. Yeni geldiği, yeni şey eklendiği için olsun diyorum. Evet şöyle bunu seçtik ve başlattık.
Başladık.
Mirza bak sende 3 tane savaşçı var, tamam mı?
He.
Mesela bir tane 3 tane şey var. Mortis'le oynadıysan bir tane ilk önce Mortis, ondan sonra öldüğünde bununla oynuyorsun. Ondan sonra öldüğünde bununla oynuyorsun. Hadi bakayım. Bence saklana saklana git. O çalıların arasına gir.
Öldür onu. Öldür, öldür. Ben sana Mortis iyidir dedim. Mirza sakin ol. Ölür o şimdi. Bak ağlıyor. <laughs>
Arabada gaz pedal.
Bence şu kombanı kullan artık. Aa, öldün.
Ben onu nasıl öldüremedim?
Vallahi o nasıl bir şiveydi lan? Tekrar söyle.
Ben onu nasıl öldüremedim?
Tam düzgün konuş artık. O ne bebek gibi. Yine mi o? Ne neydi ya?
Arabada gaz pedal.
Emz miydi? He, Emz. Emzik.
Emzik. <laughs>
Emz, emzik.
Emzik. Arabada gaz pedal.
Mirza bak sana niye dakikadır böyle böyle yapıyorsun?
Öldüm. Geldim.
Bu, atış hakkın yok. Dur. Saklan saklan.
Sıklandı.
Kendi canını götürüyor zaten. Bence bu Bob muydu? Bobo muydu? Bir tane Pom muydu? Bence bu güzel.
O gelsin bir. Aha.
Ha, öldür, öldür onu. Minik can kaldı. Hadi öldürürüz.
Öldü.
Oha.
Nasıl? Çok güçlü.
Çık ya.
Çok güçlü.
Arkadaşlar bir el ben oynayacağım.
Çok güçlü arkadaşlar.
Aynı karakterlerle oynayacağım. Çık Mirza.
Çok güçlü.
Bence güçlü değil ya. Olsun. Bence sen oynayamadın.
Hayır, ben oynayamadım.
Arkadaşlar sizce bu mu güçlü yoksa Mirza mı oynayamadı?
Ben oynayamadım tabii.
Bakalım.
O çok güçsüz de.
Şöyle. Bakın mesela bunu öldürdük. Kolaydı bu.
Evet.
Sıra bu Emz'de. Yine bu baş belasında.
Emzik. <laughs>
Emzik'te.
Emzik'te.
Şöyle gel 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 seni bir öldürek.
Arabada gaz pedal sotuyu attım. Sana da gaz.
Öldürdüm Mirza. Bu mu zordu yani?
Zordu.
Şimdi Nita.
Ne?
Nita gel ya. Bak gördü bizi ama olsun. Gel gel. Bak yine öldürdüm. Ben kazandım Mirza. Demek ki sen oynayamamışsın. Tamam abartma. <laughs>
Ben bunu seçmeyeceğim. Çık bok gibi oluyor.
Şimdi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atmayı, yorumlarınızı okuyoruz. Yorum atmayı unutmayın. Bay bay.